Geliyor, uğraşıyor bize. Ellerinizden öpüyor Ekrem Başkanımız. Allah başımızdan eksik etmesin sizleri. Değerli Ümraniye halkının hayır duaları eşliğinde, iyi dilekleri eşliğinde Ekrem Başkanımızı ve Aykut Başkanımızı karşılıyoruz. Kalpten kalbe geçiyor güzel enerjiniz. Hayır dualarınızı alıyoruz. Yolumuz açık olsun. Birlikte bir kez daha 31 Mart'ta İstanbul kazanacak, Ümraniye'de kazanacak. Haydi Ümraniye, tam yol ileri.
Ben de Ekrem, sen de İmamoğlu, yeniden Ekrem, bir daha İmamoğlu. Ben de Ekrem, sen de İmamoğlu, yeniden Ekrem.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli vatandaşlarımıza. Yoğun ilginiz için. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Hayırlı Ramazanlar diliyor başkanlarımız. Saygıdeğer Ümraniye halkı, bugün saatlerimiz 4.30'u gösterdiğinde Alemdağ Caddesi'nde Ümraniye Halk Buluşması'nda bir araya geleceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Ümraniye Belediye Başkan Adayımız Sayın Aykut Erdoğdu'yla birlikte halk buluşmasında bir araya geliyoruz. Haydi Ümraniye, tam yol ileri.
Başkan bize söyledi.
Evet, diğer siyasi partilerin işaretlerini yapan, eliyle dört işareti yapan değerli vatandaşlarımız. Teşekkür ediyoruz. Başkanımıza sevgi gösterimde bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki sevgi kazanacak. Saygıdeğer İstanbullular, kıymetli Ümraniye halkı, saatlerimiz 4.30'u gösterdiğinde Alemdağ Caddesi'ndeki halk buluşmasında bir araya geleceğiz. Haydi Ümraniye, haydi İstanbul. Bandrolünden davet eden kıymetli vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sözümüz olsun. Biz de sizleri halk buluşmasına davet ediyoruz. Saygıdeğer
Çıktık yola, duy duy
Ekonomi hizmet anlayışını getiren başkanımız geliyor. İstanbul'un yüzünü güldüren başkanımız Ekrem İmamoğlu geliyor. Haydi Ümraniye, saat 4.30'da halk buluşmasında bir araya geliyoruz. Genç kardeşlerimize Allah zihin açıklığı versin temennilerini iletiyor Ekrem Başkanımız. Minik prenseslere öpücüklerini gönderiyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Ümraniye Belediye Başkan Adayımız Sayın Aykut Erdoğdu Başkanımızın selam ve sevgilerini iletiyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan ayımız bereketli, bol bereketiyle hayırlara vesile olsun. Sahadaki görevli değerli yol arkadaşlarımıza da kolaylıklar diliyor başkanlarımız. Kırmızı yelekleriyle görevlerinin başındaki kıymetli yol arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Yaklaşık 20 dakika sonra sahnenin önünde sizleri görmek istiyoruz. Ayrı gayrımız olmasın. Saygıdeğer Ümraniyeliler, hep birlikte meydana davet ediyoruz sizleri. Sahnenin önündeki alana geçiyoruz hep birlikte. Haydi Ümraniye, ayrı gayrımız olmasın. Tek yürek olalım. Sahnenin önündeki alanda toplanalım. Saygıdeğer Ümraniye halkı, 20 dakika sonra sahnenin önündeki alanda buluşuyoruz. Halk buluşmasının başlamasına çok az kaldı. Haydi İstanbul, haydi Ümraniye, tam yol ileri.
Bize işimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç.
Annesinin kucağındaki minik yavrumuzu Allah bağışlasın dilekleri iletiyor Ekrem Başkanımız. Hanımefendilere, beyefendilere, sevgili çocuklara selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz efendim.
Ay pardon pardon.
Haydi İstanbul, haydi Ümraniye, 20 dakikada yol üzerindeki saygıdeğer İstanbullular, kıymetli vatandaşlarımız, sevgili Ümraniye halkı, büyük halk buluşmasına 20 dakika kaldı. Hep beraber sahnenin önündeki alanda toplanıyoruz. Kıymetli annelerimizin hayır duaları eşliğinde, güzel enerjileriyle halk buluşmasında sevgiyle bir araya geliyoruz. Başımızdan eksik etmesin sizleri. Şimdi hep birlikte halk buluşmasına geçiyoruz. Hep beraber haydi İstanbul, haydi Ümraniye, halk buluşmasına geçiyoruz birlikte.
Yoğun ilginize teşekkür ediyoruz. Siyasi partilerin selamlama şekliyle, coşkuyla başkanımıza el sallayan, sevgi gösterilerinde bulunan kıymetli halkımıza da teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar da biliyor, 39 ilçemize eşit hizmeti getiren başkanımız, Ekrem Başkanımız, sevginin kazanacağını hepimiz biliyoruz ve halk buluşmasından sonra bir araya geleceğiz. Güzel annem, ellerinizden öpüyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Uzun sözü verip sıvadı kolları. İstanbul bir daha ver mübarek elleri. Kendim için, kendim için helal et oyları. Ben derim Ekrem, sen de İmamoğlu, yeniden Ekrem, bir daha İmamoğlu.
Hep birlikte halk buluşmasını bekliyoruz. Haydi İstanbul, haydi Ümraniye. Şimdi otobüsü önünde açalım. Tam yol ileri diyelim, halk buluşmasında bir araya gelelim. Yoğun ilginize, sevgi gösterilerinize çok teşekkür ediyoruz. Müthiş bir sevgi seli Ümraniye'de şu anda halkımızdan, saygıdeğer Ümraniye'lerden Ekrem Başkanımıza, Aykut Başkanımıza geliyor. Halk buluşmasında bir araya geleceğiz. Çok az kaldı. Haydi Ümraniye!
Adamsın başkan.
Otobüsümüz manevra yapacak. Lütfen otobüsü karşıdan baktığınızda sol tarafındaki vatandaşlarımızı geriye doğru alabilir miyiz? Biraz daha geriye doğru alalım. Teyzeciğim aman dikkat. Çok teşekkür ediyoruz. Sahnenin önünde buluşacağız. Ayrı gayrımız olmasın.